Merhaba arkadaşlar, Eslemnuroyalari YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna da dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere haki yeşil kumaşımla çok güzel bir model anlatacağım. Hemen şöyle kumaşımı göstereyim arkadaşlar. Bakın, bu benim model kumaşım. Şifon kumaştır. Bu şekilde modellerimi bu kumaşlara çalışıyorum arkadaşlar. Kumaşçılardan bulabilirsiniz bu kumaşları. Hemen zürafamı hazırlamıştım arkadaşlar. Buradan geliyorum ve tekrar zürafa yapıyorum. dört tane yaptım. dört sayıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zürafa yaptıktan sonra on birinci zürafayı bir tık büyük yapıyoruz arkadaşlar. Zürafamızın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Hemen küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım ve iç kısmına tekrardan düğüm atıyorum pırpırımın. Bu şekilde hemen yanından ipimi indirdim ve buraya bir sinek kanadı çalıştım. Tekrardan bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde hemen yanından küçük bir pırpır yapıyorum. Ve buradan dip kısmından ipimi bu şekilde tekrardan indirdim. Parmağımla düzelttim. Hemen yanından devam ediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, Alt. Bu şekilde alt kısmı, şurayı da tamamlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Alt kısmını bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Hemen buradan açık renkli ipimi aldım. Bakın bu şekilde şuradaki iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Minnacık çok küçük bir pırpır yaptım ve iç kısmına düğümümü atıyorum arkadaşlar. Burası küçük olacak arkadaşlar. Küçük olmasına dikkat edelim. Bakın ne kadar küçük olursa böyle yeni filizlenmiş yaprak ucu gibi olacak. Bu efekti vermeye çalışıyorum. Hemen yanından tekrardan ve buradan da bir tane daha düğüm atıyorum. Bakın arkadaşlar. Düğümümü attım. Dikkatli bir şekilde kesiyorum. Evet. Yapraklarımın uç kısmını bu şekilde yeşillikleri yapacağım arkadaşlar. Tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, alt kısmını bu şekilde tamamladım. Hemen şuradan arkadaşlar krem renkli ipimi alıyorum. Buraya geldim ve buradan arkadaşlar pırpır yapacağım. Pırpırımız büyük olacak. Bu şekilde. Hemen şuradan ipimi kestim. Buraya Geldim. Bir ve iki. İki tane yanına küçük pırpır yapıyorum. Şu kısmı şöyle tuttum daha kolay yapabilmek için. Hemen ipimi geri attım arkadaşlar. Buraya bir tane daha pırpır yaptım. Hemen yanından bir yanına direkt geçiş yaptım. Bir tane ayırdım. Ve bu bir tanenin iç kısmına da tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızın boylarının eşit olmasına dikkat edelim. iki, üç. Uçtaki tek yaptığımız bu kısma üç tane pırpır yapıyoruz. Eşit boyda arkadaşlar, bu şekilde. Şöyle yaparken de parmağınızla düzeltin arkadaşlar. Bu da çok önemli bence. Özellikle üç boyutlu modellerde. Şu an bu pırpır olduğu için sürekli bir düzeltmem gerekiyor. Bu şekilde düzelttikçe de arkadaşlar parmak ütüsü yapıyorum. Hemen şu kısımdan da ipimi indirdim. Bakın modelim oluştu çiçeğim arkadaşlar. Kenar kısmından şöyle arkadan çevirip şu kısımdan kestim. Bakın böyle bir tane daha anlatmak istiyorum. Hemen buraya geldim. Bir düğüm atıyorum.
İlk önce size tavsiyem arkadaşlar, ben video çektiğim için yeşilleri yapmıştım. İlk önce bu yeşili yaptıktan sonra bu küçük pırpır olan yeşilleri en sona yapın. Durmadan ipime dolanıyor. Daha rahat yaparsınız. Şimdi şöyle ilk önce şu kısımdan fazlalığımı alıyorum arkadaşlar. Ve buraya küçük iki tane pırpır çalışacağım. Küçük olmasına dikkat edelim. Bir ve iki. Hemen şunu şöyle arkaya yatırdım. Bakın. Şu şekilde arkaya aldım. Şimdi rahat yine burada pırpırlarımı yapacağım. Aynı boyutta bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde. Ve burada bir kalıyor arkadaşlar. Altını iki tane yaptım. Yanından bir ve şu kalan bir taneye üç tane pırpır çalışacağım. Dediğim gibi pırpır boylarımızı eşit yaparsak modelimiz gerçekten çok güzel oluyor. Burada yapmanız gereken sadece pırpırlarımızın boylarını eşit bir şekilde çalışmak. Ve yaparken de sürekli ayarlayın. Bu şekilde ayarladım ve iki parmağımızın arasında çekelim ipimizi. Şekli daha düzgün olur. Şöyle yaptıkça kenarına da düzeltin. Hemen şu kısımdan, şu aradan ipimi indiriyorum. Ve bir pırpır yapıyorum. Şöyle parmağımla düzelttim. Hemen dip kısmından da bir tane indiriyorum. İndirdim. Hemen kenarından makasımla kesiyorum.
Şimdi şu kısımdan kenarlardan şöyle çekerek düzeltiyoruz arkadaşlar. Şimdi ütü yaparken de şöyle göstereyim. Bunu tam ortaya alın, parmağınızla düzeltin. Şöyle yine de bir tık yaparken bozuldu. Hemen kenarlarından şöyle çektim arkadaşlar. Ütü yaparken de sadece ütüyü şu şekilde hafiften bastırırsanız ütünüz çok güzel olur arkadaşlar. Ama bu pırpırlarda özellikle şu şekilde ütü yaparsanız bu pırpırlarınız bozulur arkadaşlar. Yapmanız gereken düzeltip hafiften şöyle, çok da değil, bu şekilde bastırdığınızda bu kalıp gibi olur ve bu modelde hiçbir bozulma olmaz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim modelimi. Hemen diğer çiçeklerimi de tamamlayıp fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Özellikle haki renk yazmalara gerçekten krem ve kendi renginden çiçek çalışınca çok güzel oluyor. Çok da seviliyor arkadaşlar. Şöyle ilk önce arkadan göstermek istiyorum. Ters yönden yapan arkadaşlarım için bakın. Arka şekli bu şekilde. Hemen tekrardan şöyle önden göstereyim. Ben çok severekten çalıştım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Burada iki zürafa üzerine yapmışım. Üç zürafa üzerine de böyle güzel olabilir. Yaptıktan sonra dedim bir tık daha zürafam kalın olsaydı daha mı güzel olurdu. Vaktim olsaydı yapardım ama vaktim olmadığı için bu şekilde yaptım. Gerçekten bu şekilde de güzel oldu. Ama bir zürafa daha olsaydı daha bir gösterişli olabilirdi diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten çok sevdim. Çok tatlı oldu renkleri. Bakın bu şekilde. Arkadaşlar bunun fiyat kısmına gelirsek de zahmetli bir oya. Şöyle göstereyim bakın. Şuradan arkadaşlar bu aralıkta yaparsanız fiyatınız bambaşka olur, düşük olur. Ama bu aralıkta yaparsanız, ben bunun arasına on tane zürafa yaptım. Siz yirmi zürafa yaparsanız fiyatı değişir. Ben ortalama bir fiyat söyleyeceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz fiyata yapabilirsiniz. dokuz yüz T L'den başlayabilir. Minimum fiyatı işçiliğe göre değişir. Eğer işçiliğiniz, yani yeni başladıysanız o kadar iyi değilse beş yüz T L'den dört yüz T L'den de başlayabilir arkadaşlar. Eğer işçiliğiniz güzelse bu fiyatlara da yapabilirsiniz. Fiyatların fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Şöyle de son kez göstereyim.
Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Destek olmayı unutmayın bana.